Neden yavaşlamış bu kadar?
Şu anda kullandığınız sunucu sınırlı bir trafiği kaldırabiliyor. Tıklanma sayısı çok olunca da sıkışıyor.
Hmm. E halledebilecek gibi misin?
Hallettim sayılır.
Nasıl ya, bu kadar çabuk mu?
Danışmanlığını yaptığım bir yazılım şirketi var. Onların atıl durumdaki birkaç sunucusunu birleştirip size atadım. Aynen bitti. Bir dener misin?
Ay çok teşekkür ediyorum Fatih. Oh ya. Ne kadar hızlanmış. Ellerine sağlık.
Seninki. Çok mu beğeniyorsun onu?
Bir kahraman olarak evet beğeniyorum. Ayrıca insanlar kahramanları sever Fatih. Hepimizin çocukken vardır hayranı olduğu bir kahraman. Kahve yapacağım bu arada kendime, ister misin?
Yok. E, ben de zaten kalkayım. E, çocukların yazılı kağıtları var, onları okumam lazım.
Sen de bizim haber sitemizin kahramanısın bu arada.
Hiç yoktan iyidir. <laughs> Sağ ol.
Sen sağ ol asıl. Hayatımızı kurtardın. Çok teşekkürler.
Yok canım, bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın? Yani yaptın. Çok sağ ol.
Tamam. Bir, bir şey değil.
Sağ ol. <laughs>
Ben müsaade isteyeyim.
Tamam.
Hayırdır? Dün gece misafirim varmış.
Yetiştirdiniz mi hemen?
Ne münasebet.
Ne münasebet? Ben sanki görmedim seni perdenin arkasında. Gizlendiğini mi sanıyordun?
Aa, ne var oğlum bunda? Aksine bizim hoşumuza gitti.
Ne hoşunuza gitti ya?
Yani işte ilgilenmen.
Ama öyledir benim yeğenim. Centilmendir. İlgilenir annesi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Erkek olsam ben de ilgilenirdim. O ne ya? Bir içim su.
Siz bir sakin olun bence. Tamam mı?
Vallahi oğlum biz sakiniz.
Tabii Fatih'ciğim, biz sakin olalım da senin olmana gerek yok. Sen heyecan yapabilirsin. Anlarız biz halden.
Ay be. Siz daha düne kadar hepiniz Yelizciydiniz. Ne oldu? Kız daha yeni taşındı buraya. İki kere geldi. Nesini bu kadar tanıyorsunuz? Ha?
Aa, tamam kızma yakışıklı. Bize göre hava hoş.
Yani sonuçta beğenip karar verecek olan sensin.
Tabii evladım, sen kimi seçersen o bizim için makbul olandır.
Yalnız manavdan sebze meyve seçmiyoruz. Hemcinsleriniz hakkında düzgün konuşun.
Bak.
Aa, e nereye gidiyorsun oğlum? Konuşuyorduk ne güzel.
Siz güzel güzel konuşun. Hadi afiyet olsun.
Aa, bak el ayağına dolaştı. Olacak bu iş. Bak görürsünüz.
Operasyonu durdur.
Hayır.
Operasyonu durdur.
Hayır.
Çok acı çekersin. Ölmek için yalvarırsın. Bir kere daha tekrar etmeyeceğim. Operasyonu durdur.
Michael! Michael! Lucas cevap ver. Aa!
Dinlemede.
Operasyon iptal! Operasyon iptal!
Anlaşılmadı. Tekrar edin.
Adamları geri çek diyorum. Geri zekalı. Adamları geri çek. Operasyon iptal.
Anlaşıldı.
Ah!
Operasyon iptal. Operasyon iptal. Yoldan çekil arkadaşım. Çek arabanı.
Başardı. Akıncı, hemen durum bildir.
İşte şimdi tam Bay Lucas.
Bu gece o konvoydaki herkes evine sağ salim dönecek.
Ekipler yolda. Şimdi derhal orayı terk et. Derhal.
Lucas Howard. Tanıdık geldi mi?
Aslan sakın.
Son bir işim kaldı kendisiyle.
Adamın diplomatik dokunulmazlığı var.
Ben iptal ettim.
Aslan, şu anda diplomatik bir skandala ihtiyacımız yok. Ülkeni zor durumda bırakırsın. Ve bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? Bir akıncı önce ülkesini düşünür.
Baba.
Tahsin.
Şehidimizin ruhu şad olsun.
Tahsin.
Kendi acılarından,
Anne!
intikam arzusundan her şeyden önce kendi ülkesi.
Vah Lucas vah.
Artık emniyete ihbar geçebilirsin.
Tamamdır.
Köksal, sana bir konum atıyorum, hemen buraya gel. Lucas'la Adam'ı polisler gelmeden topla. Hastaneye götürmen gerekecek.
Hangi cehennemdeydin sen?
Hangi cehennemde mi? Hangi cehennemde? Tabii ki senin cehenneminde. Etrafına baksana. Bunların hepsi senin adamların. Sonunda nur topu gibi bir sürü cesedin oldu. Aa, bak. İki kişi oldunuz. <laughs> İki birden iyidir. Değil mi? Ha bak, ayrıca adamım yolda sizi doktora götürecek. İyi tarafından bak. Hayat güzel.
Nasıl ya? Cevdet Emiroğlu mu?
Какие-то проблемы?
Какой-то звук есть. Идем, идем, идем. Отсюда, отсюда. Hadi. Avcıyım ben. Ben kuş avına çıktım. İzin belgeleri var. Hepsi var. Bakabilirsiniz isterseniz.
Кто ты такой? Охотник. Просто охотник.
Откуда kuş?
İyi akşamlar.
Buldum seni Köksal. Buldum seni.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yalnız mı geldin?
He, yalnız geldim.
Bir kişi de almalıydın.
Ya son anda bir aksilik çıktı, arkadaş gelemedi.
Bize bildirilmedi.
Vallahi bana da bir şey denmedi.
İn aşağı, in, in!
Evet. Arkadaşım ne sinir yapıyorsun? Sakin ol ya. Dur, dur yetki belgemi göstereyim. Ne yapıyorsun ya? Aha belgem. Ben ambara geçiyorum.
Habercilik tuhaf bir meslek. İnsanı saran kuşkular üzerine kurulu. Paranoya, yalnızlık, ağır yalnızlık. Karanlık bir ormanda avının peşine düşmek gibi. Uzaktan gelen av borularının uğultusu ve iz süren köpeklerin havlama sesleri arasında ince bir çizgi. Çok ince. Çünkü bir an gelir, anlarsın ki aslında senden başkası değildir o av. Öyle bir şeydir ki bunu anlamak. Öyle berbat bir duygu. İnsan kendini sessizce kaybeder. Kaybettiğin her şeyi fark edersin ama kendini kaybettiğini fark edemezsin.
Saat on bir yönünde drone var.
Anlaşıldı. Hemen hızlan ve uzaklaş buradan.
Seni bırakmam.
Saçmalama, sana uzaklaş diyorum.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.